Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimiz çok zarif, çok şık bir model arkadaşlar. Yazmalarınıza çok yakışacağını düşündüğüm bir model. Aynı zamanda mutfak havlularınıza da uygulayabilirsiniz bu modeli. Bu modeli daha önceden kanalımda sekizinci model olarak paylaşmıştım fakat anlatımsızdı. İnşallah bugün bu modeli tekrar hazırlayarak anlatımlı hale getirelim arkadaşlar. Modelimizin ara kısmına badem yaptım arkadaşlar. dört tane pırpır yaparak başladım ve geri dönerek üzerine zürafa yaptım ve zürafamı eksilterek tamamladım. Tamamladıktan sonra da üzerine zürafa yapıp bu şekilde ara kısmını yapmış oldum. Ben burada bir tane ara kısmına badem koyacağım arkadaşlar. Ee, ama yazmanıza uyarlarken üç veya isteğinize göre daha fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada model olduğu için arasına bir tane yaptım. Şimdi hemen küçük dağımızı oluşturarak pırpırlarımızı yapalım. Şimdi burada ara kısmından sonra on tane arasında zürafa bırakıyorum arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on birinci zürafaya iğnemi batıyorum. Hemen ipim sağ tarafta kalacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum. Arkasındaki ipimi iğnemin altından geçirerek buraya düğümümü atıyorum. Bu şekilde düğümümü attıktan sonra hemen zürafa yapıyorum arkadaşlar. üç tane zürafa yapıyorum buraya. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Hemen onun yanındaki zürafaya battım. İki tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Bu büyüklükte bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğum yuvaya batıp buradan geri dönüyorum.
Yuvamı bu şekilde oluşturduktan sonra hemen yuvamın içine tekrar batıyorum ve pırpırlarımı oluşturmaya başlıyorum. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde buraya toplamda on tane pırpırım olacak arkadaşlar. beş tanesini yaptık. beş tane daha yaparak tamamlayacağım. on tane pırpırımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Ve burada ipimi kopardım. Dilerseniz koparmadan da devam edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen aşağıya dönerek zürafanın içine batıp düğümü atıp tekrar zürafa yaparak da devam edebilirsiniz. Şimdi hemen üzerindeki modelimizi başlayalım. İğneme beyaz ipimi aldım. Hemen baştaki pırpırıma batarak buraya düğümümü atıyorum. Her bir pırpırın içine batarak üzerine zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Üzerinde dokuz tane zürafamız olacak arkadaşlar.
Hemen son zürafamı da yaptıktan sonra burada ipimi kesiyorum. on tane pırpırımız vardı. Üzerine dokuz tane zürafa yaptık arkadaşlar. Bu şekilde zürafamı da yapmış oldum. Şimdi iğneme pembe ipimi aldım arkadaşlar. Hemen baştaki zürafama batarak buraya düğümümü atıyorum. Ve buraya iki tane zürafa yaparak başlıyorum arkadaşlar. İki tane zürafamı yaptım. Hemen baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Baştaki zürafaya tekrar batıyorum ve buraya zürafamı yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Burada artırma tekniği yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı zürafaya batıp üçüncü zürafamı yapıyorum. İkinci sırada bir tane zürafa artırmış oldum. Şimdi tekrar baştaki zürafama batıp geri dönüyorum. Yine başından ve sonundan artırarak devam ediyorum. Baştaki zürafaya tekrar batıyorum. Buraya zürafamı yapıyorum. Hemen ortadaki zürafama battım. Sondaki zürafama hemen battım. Sondaki zürafama tekrar batıyorum. Zürafa sayım dört oldu arkadaşlar. Zürafa sayım altı tane olana kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Baştaki zürafama tekrar batıyorum. Yanındaki zürafaya hemen batıyorum. Yanındakine batıyorum.
Sondaki zürafama batıyorum. Sondaki zürafama tekrar batıyorum. Zürafa sayım beş oldu arkadaşlar. Bir sıra daha artıracağız. Hemen geri dönüyorum. Baştaki zürafama batıp hemen artırmamı yapıyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Sırasıyla her bir zürafaya batarak üzerine zürafa yapıyorum. Sondaki zürafama batıyorum. Sondaki zürafama ikinci defa batıyorum. Şimdi zürafa sayım altı tane oldu arkadaşlar. Tekrar baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Artık burada artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Hemen iki tane zürafa yapıyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Hemen onun yanındaki zürafaya batıyorum. İki tane zürafamı yaptım. Şimdi tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Burada eksiltmeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Eksiltme tekniğimizi. Geri döndükten sonra hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Tek zürafam kaldı. Tekrar yapmış olduğum zürafaya batıp tepesine düğümümü atıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıp aşağıya dönüyorum. Ve buraya da iki tane zürafa yapıyorum. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıp tepesine düğüm atıyorum.
Bu şekilde birinci kısmını tamamlamış oldum arkadaşlar. Dilerseniz burayı bu şekilde ipinizi kısa tutarak bırakabilirsiniz. Dilerseniz de kesebilirsiniz arkadaşlar. Hangisi hoşunuza giderse bu şekilde kesebilirsiniz veya bırakabilirsiniz arkadaşlar. O da sizin isteğinize kalmış. Arasında <clears throat> bir tane zürafa boşluk bırakacağım. Bir sonraki zürafama batarak hemen buraya düğümümü atıp aynı işlemleri tekrarlayacağım. Arasında sadece birer tane zürafa atlayarak devam edeceğim arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerindeki zürafalarımızı da yaparak tamamlayalım modelimizi. Şimdi iğneme beyaz ipimi aldım. Hemen burada bir, iki, üç ve dördüncü zürafama hemen batarak buraya düğümümü atıyorum. Burada en son artırmış olduğum zürafaya batacağım arkadaşlar. En son artırmış olduğum zürafa hangisine denk geliyorsa o zürafadan başlayın arkadaşlar. Bu zürafa atışınıza göre e, ve bu kısmı e, büyük ya da küçük yapışınıza göre, zürafalarınızı büyük ya da küçük atışınıza göre değişir arkadaşlar. Şimdi dördüncü zürafama battıktan sonra, düğümümü attıktan sonra en son artırmış olduğum zürafama batıyorum hemen. En son artırmış olduğum zürafaya batıp buraya hemen düğümümü atıyorum. Bu şekilde buraya düğümümü attım. Hemen yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Bir üstteki zürafaya batıyorum. Bu şekilde tekrar tepedeki zürafama batıyorum. Düğüm tam ortada kalacak şekilde arkadaşlar. Üzerine zürafa yapıyorum. Düğümüm tam ortada kaldı. Hemen bir alttaki zürafaya batıyorum.
Buraya zürafamı yaptıktan sonra bu aradaki geri dönmüş olduğum ipin içine batıyorum arkadaşlar. Hemen buraya zürafamı yaptım. Hemen bir sonraki zürafama batıyorum. Tepedeki zürafama batıyorum. Tepedeki zürafama tekrar batıyorum. Düğüm tam ortada kalacak şekilde üzerine zürafamı yaptım. Hemen bir alttaki zürafaya battım. En son artırmış olduğum zürafaya batıyorum. Bu şekilde birincisini tamamlamış oldum. Şimdi hemen bir diğerine geçiyorum. En son artırmış olduğum zürafaya batıyorum. Bu şekilde çok minik bir mesafe bıraktım. Dilerseniz bırakmaya da bilirsiniz arkadaşlar, bu yapmış olduğunuz kısmın düzgün durması için. Şimdi hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Tepedeki zürafama batıyorum. Tepedeki zürafama tekrar batıyorum. Düğümüm tam ortasında kalıyor arkadaşlar. Hemen bir alttaki zürafaya batıyorum. Geri dönmüş olduğum ipime batıyorum. Bu aradaki hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Tepedeki zürafama batıyorum.
Tekrar aynı zürafanın içine batıp üzerine tekrar zürafamı yaptım. Hemen bir alttakine battım. En son yapmış olduğum, artırmış olduğum zürafaya battım. Hemen bir sonrakine batıyorum. En son artırmış olduğum zürafaya batarak bu şekilde geçişimi de yapmış oldum. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Yine son zürafamı yaptıktan sonra burada dördüncü zürafama batıp düğümümü attım ve ipimi kopardım. Bu şekilde modelim tamamlanmış oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.